Sefayla sefayla.
Kocaeli Eğitim Vakfı'nın genel kurulunda seçilen Tolga Sirmen ve yönetim kurulu üyesi Seka Park Palmiye Kafe'de basın mensuplarıyla bir araya geldi. Toplantıda KEV'in önümüzdeki süreçte yapacağı çalışmalarla ilgili bilgilendirme yapıldı. Toplantıda tüm Kocaelili vatandaşları KEV'e destek vermeye çağıran Tolga Sirmen, daha fazla öğrenciye burs vermek, daha fazla yardıma ihtiyacı olan insana ulaşmak için KEV'in desteklenmesini istedi. Kasamızda 11 milyon 650 bin lira var diyen Tolga Sirmen, bu paranın faiziyle yıllardır öğrencilere burs verildiğini kaydetti.
Kocaeli Eğitim Vakfı'nı duyurmak adına, daha çok insana ulaşmak adına sizlerden destek bekliyoruz. Bizim atacağımız her adımın takipçisi olmanızı istiyoruz. Duyurmanızı istiyoruz. Bugüne kadar çok fazla eğitime yönelilmiş, eğitimle alakalı burs verilmiş. Biz biraz daha hem bunu çoğaltmak istiyoruz sayısını, bursun. Aylık 1000 lira olarak değil de tam burslar vermek hedefliyoruz. Mevcuttaki paramız, tam rakamımız 11 milyon 650 bin lira paramız var. Şu anda bağlı para biz geldiğimizden beri vadeliye koymuşlar. Onun gelirleri var. Çelenk gelirlerimiz var. Başka da hiçbir gelirimiz yok. Şu anda bu gelirlerimizi arttırmak adına birçok proje çalışmamız var. Kırtasiye olsun, vakfın çantası olsun, kırtasiyelik malzemesi, satılabilir malzemeler üretmek konusunda çalışmalarımız var. Onları da neticelendikçe sizinle paylaşacağız.
107 üyeye ulaştıklarını belirten Sirmen, üye konusunda bir şartımız yok, kapımız herkese açık dedi.
Şu anda 107'ye ulaştık. Bir şart koymadık şu anda. Çünkü üyelerimizi seçerken zaten tanınan, bilinen insanları birebir konuşarak sabit bir şey talep etmek istemedik. Yani kısa olmasın dedik. Hepsiyle görüştük. Destekleri sonsuz şekilde alacağız. İhtiyaca göre yaparız diye düşündük. Yani sabit bir şey belirlemedik.
Buradayız.